Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi yine doğru bilgilerle karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Sevgili arkadaşlar, herkes çok iyi biliyor ki turizm amaçlı ikamet izni alan yabancılar ev hizmetlerinde veya diğer işlerde çalışma izni almaksızın çalışıyor. Göç İdaresi Başkanlığı bunun farkına yeni varmış olacak ki artık her önüme gelene turizm amaçlı ikamet izni vermeyeceğim dedi. Bu konuya etraflıca daha önce değindik. İzinsiz yabancı çalıştırmanın önüne geçilebilmesi için bir hamlede Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan geldi. Değerli izleyenler, biliyorsunuz ikamet izninizin olması size Türkiye'de çalışma hakkı sağlamıyor. İzinsiz çalıştığınız tespit edildiğinde önce ikamet izniniz iptal edilir, daha sonra da sınır dışı edilip Türkiye'ye belirli sürelerle de giriş yasağı alırsınız. Tabii bu arada hem siz hem de işvereniniz çok yüksek miktarlarda idari para cezası ödemek zorunda kalır. Bu uygulamada bir değişiklik yok, yine her şey aynı. Fakat geçen aya kadar izinsiz çalıştığınız gerekçesiyle sınır dışı edilirken paranız varsa uçak biletinizi kendiniz alıyordunuz. Paranız yoksa Göç İdaresi uçak biletinizi alıp sizi sınır dışı ediyordu. Tabii bu Göç İdaresi için ciddi manada maddi bir yük oluşturuyordu. Artık bu böyle olmayacak çünkü bu konuda sıkı denetimler yapılacak, daha fazla sınır dışı işlemi yapılacak ve Göç İdaresi'nin bütçesine daha fazla yük gelecek. Bu nedenle Uluslararası İş Gücü Kanunu'nda bir değişiklik yapıldı ve iki Şubat iki bin yirmi iki tarihinde resmi gazete yayımlandı. Buna göre izinsiz çalıştığı tespit edilen yabancı varsa eş ve çocukları sınır dışı edilirken konaklama giderleri, ülkelerine dönmeleri için gerekli masraflar ve gerektiğinde sağlık harcamalarını yabancının işveren veya işveren vekilinden tahsil edilecek. Sınır dışı edilme sırasında bu gider, masraf ve harcamalar Göç İdaresi Başkanlığı bütçesinden karşılanırsa ödenen tutarlar altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanun uyarınca daha sonra işveren veya işveren vekilinden tahsil edilecek. Kıymetli izleyenler, hem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı hem de Göç İdaresi Başkanlığı yabancıların izinsiz çalışmasının önüne geçebilmek için kararlı gözüküyor. Bu nedenle Türkiye'de bir gelecek planlaması yapıyorsanız ikamet izniniz varsa ve yol yakınken çalışma iznine geçmenizde büyük yarar var. Aslında çalışma izni almadan yabancı personel çalıştırmak işverenler için de büyük risk. Onlarca yabancıyı çalışma izni almadan çalıştıran işverenler var. Kaçak çalıştırılan her bir yabancı için ödenecek idari para cezası iki bin yirmi iki yılı için on altı bin lira. Geçmişe yönelik ödenecek cezalı sigorta primleri işin cabası. Bir de buna şimdi yabancının sınır dışı edilmesiyle ilgili masraflar da eklendi. Karar sizin. Yabancıların kaçak çalışmasının önüne geçebilmek için yakında daha farklı gelişmeler olacak. Gelişmeleri oldukça sizlerle paylaşacağız. Bu nedenle kanalımıza henüz abone değilseniz hemen şimdi kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Açın ki habersiz kalmayın.
Değerli dostlar, Modum Danışmanlık yabancılara çalışma izni alınması noktasında özellikle uzmanlaşmıştır. İstihdam edeceğiniz yabancı personelinize çalışma izni almak istiyorsanız bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Yakında farklı bir konuda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.